Sesli Gazete'ye hoş geldiniz. Gazetelerde öne çıkan haberlerle sizlerleyiz. İlk haber Hürriyet Çukurova'dan. Mersin Tarsus ikinci O S B yolu genişletildi. Mersin Büyükşehir Belediyesi, Mersin Tarsus ikinci Organize Sanayi Bölgesi'ni D dört yüze bağlayan kısımda başlattığı bin yedi yüz metre uzunluğundaki yolun genişletme ve zemin iyileştirme çalışmasının ardından sıcak asfalt çalışmasını gerçekleştirdi. Hürriyet Çukurova ile devam edelim. Mersin'de Engelliler Haftası'na özel kutlama. Büyükşehir on on altı Mayıs Engelliler Haftası'nda şarkılar eşliğinde özel çocukların annelerine çiçek, kendilerine de eğitimlerini destekleyecek materyaller hediye etti. Yeni çağa dönelim. Mersinli Robinson Zekai on beş yıldır mağarada yaşıyor başlıklı haberin ayrıntıları şöyle. Büyükşehir Belediyesi gelen bildirim üzerine Erdemli'de doğal oluşumlu bir mağarada on beş yıldır yaşamını sürdüren altmış dört yaşındaki Zekai Fırat'a gıda kolisi ulaştırıp halk kart başvurusunu aldı. Huzur evinde kaydı olmasına rağmen mağarada yaşamayı tercih ettiğini belirten Fırat, "Yalnız kalmam lazım, İnsanların arasında değil doğada daha rahat ediyorum" dedi. Cumhuriyet'te ise üreticiye tatlı destek başlıklı bir haber yer aldı. Başkan Vahap Seçer'in girişimiyle Mersin'deki limon üreticisine destek olmak amacıyla İstanbul ve Ankara Büyükşehir Belediyelerinin satın aldığı toplam yüz elli ton limonun tamamı iki kente ulaştırıldı. Mersin gazetesine dönelim. Başkan Seçer, üreticilere desteğimize hiç ara vermeden devam edeceğiz dedi. Başkan Vahap Seçer, on dört Mayıs Dünya Çiftçiler Günü dolayısıyla yaptığı açıklamada Mersin Büyükşehir Belediyesi olarak bereketli topraklarımızdaki tarımın, hayvancılığın, suyun, gıdanın, havanın, kısacası insana ve tabiata ait ne varsa onun belediyesi olma sorumluluğu içerisinde hareket ediyoruz ifadelerini kullandı. Büyükşehir, tarımsal üretime desteğini artırarak sürdürüyor. Yeni Göksu gazetesindeki haber şöyle. Başkan Seçer, Silifke'deki üreticilere lavanta fidesi dağıttı. Erdemli ve Silifke ilçelerini ziyaret eden Başkan Seçer, lavanta fidesi dağıtım projesi kapsamında yüz bin lavanta fidesi dağıtımının ilk etabına katıldı. Büyükşehir, Mut'taki üreticinin de sorunlarına çare oldu. Mut'un Sesi gazetesinden Büyükşehir, Mut'ta tarımsal üretimin yolunu açtı başlıklı habere bakalım. iki Mayıs'ta Mut'ta etkisini gösteren sağanak yağış, ilçeye bağlı Kemenli mahallesindeki üreticinin üretim alanına giden yolda tahribat yarattı. Aynı gün Başkan Seçer'in kendisini arayıp geçmiş olsun dileklerini ilettiğini belirten Muhtar Rasim Tekin, yol sorununun hızlıca çözüme kavuştuğunu ve hasat döneminde üreticinin tarlasına artık daha rahat ulaşabildiğini ifade etti. Sesli Gazete'de sona doğru yaklaşırken İ M C gazetesiyle devam edelim. Büyükşehir'den esnafa on altı bin yüz yirmi iki gıda kolisi. Büyükşehir, kentin on üç ilçesinde salgın sürecinde ekonomik sıkıntılar yaşayan esnafa on altı bin yüz yirmi iki gıda kolisinin tamamını ulaştırdı. Ve Yeni Güney gazetesiyle noktalayalım. Büyükşehir'den Korona Bank. Koronavirüs salgınıyla topyekün mücadele çalışması yürüten Büyükşehir, kente sosyal mesafeli banklar yerleştirdi. Sesli Gazete'nin bu haftalık sonuna geldik. Yeni haftada yeniden buluşuncaya dek sağlıklı kalın.